Sürekli olarak niye sövüyorsunuz?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekeceğiz.
Diyorum ya ondan ya kanka.
Bugün P U B G oynuyoruz.
Özür dilerim.
Bu insanları saymayın.
Anneni diyordum da.
Bu insanlar öyle konuşup duruyor. Yani
Mikrofonum açık.
bilmiyorum arkadaşlar, konuşup duruyor. Şimdi ee, herhangi bir ülke, yani buradan bir falan yerlere atlamayacağım ben. Böyle yani insanlar atlamadığı küçük yerlere atlayacağım.
Susun lan ananın amcıkları susun lan.
Oralarda da hiçbir insan olmuyor.
Susun lan amına.
Ee, tam olarak da şu iki tarafa atlayacağım. Şimdi uçak, uçak üstünden geçeceği için şurada ölürüm hemen. Yani. Orada hemen yani iner inmez silah buluyorlar. Ama biz e, geç, biraz geç indiğimiz için biz hemen ölüyoruz. O yüzden ben şimdi buraya atlayacağım ve şu, tam şuraya atlayacağım ve lootumu kasacağım. Gezeceğim, başka yerlere gideceğim. İşimi halledeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar üç numara beni takip ediyormuş. Beni takip etmeden çıktı. Çünkü benim az bir yere gittiğimi gördü. Şimdi tam olarak buraya ineceğiz arkadaşlar. İşte burada kimse yok ya. Bir tane o içeride uçak var, onu gördüm. Şuradan bir tane, ama direkt spider buldum arkadaşlar. Direkt spider arkadaşlar. Şöyle bir oyun kastı benim ya. Neyse arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Şuradan gideceğiz. Uçağın yanında loot olabilir diye düşünüyorum. Daha da. Neyse herhangi bir şuradan bir loot yapalım. Yanlarındaki bu masalarda loot var. Onlardan loot yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bak göz lan. Yok arkadaşlar. Neyse ben bulurum onu. Spider yok. Allah Allah. Nereye gitti ki? Neyse ben onu bulurum. Şuraya bir çıkalım arkadaşlar. Burada görmüş. Almışım arkadaşlar ama gelmedi. Bilmiyorum nereye gitti. Neyse arkadaşlar biz devam edelim.
I need consumables.
Bir daha buluruz. Bir daha buluruz yani sıkıntı yok benim için. Neyse arkadaşlar lootumuzu yapalım. Güzel şeyler bulmaya devam ediyorum.
Arkadaşlar ayağına atladığım yerde yani benim elim bereketli arkadaşlar. Arkadaşlar beni bağlamak için benimle bağlamak için bunu nasıl kopyalarsınız bilmiyorum ama yani ben T C Fezir yazarak beni istek atıp benimle oyun oynayabilirsiniz. Sizleri de davet ediyorum zaten. Gelip de benimle oyun oynayabilirsiniz.
I need consumables.
I need consumables.
Sizlere buradan yani söylüyorum. Benimle oyun oynayabilirsiniz. Benim için daha mutlu. Benim daha mutlu olurum anladığınız üzere. Neyse şuraya girelim. Loot'umuzu yapalım. Evet arkadaşlar şimdi şuradan ne varmış? Mini var. Başka da bir şey yok.
I need
I need
Aa, şuraya
consumables.
consumables.
bakalım. Burada da bir şey yok. Ne diyor dürbüne herhalde ihtiyacım var diyor. Aha arkadaşlar şurada olabilir. İlk önce buraya gireceğim. Sonra oraya gireceğim arkadaşlar. Loot'um çok güzel diyebilirim.
I need consumables.
I need consumables.
Tekrar söylüyorum. Arkadaşlar benimle bağlanmak için bu adı bir, bir numara kopyalayarak benimle oyun oynuyor. Yani yazarak benimle oyun oynayabilirsiniz. Sizlere tekrardan diyorum, davet ediyorum. Sizlere bak buraya davet ediyorum arkadaşlar. Ben yani te- herkesi davet ederim. Benim amacım sizlere video tanıtmak, sizlerle video oynamak. Neyse şimdi uçak herhalde drop geliyor arkadaşlar. Şu drop'u birazdan alacağız. Sonra e, evlerin oraya gideceğiz. Orada yani savaş olursa savaşacağız. Ama bir ev bulmamız gerekiyor acil. Aha şuraya gidelim. Şuraya, şuraya. Şuraya gidelim arkadaşlar.
Marked a location.
Marked a location.
Tam buraya gidelim. Neyse kaldı.
Marked a location.
Marked a location.
Kaç metre olduğuna bakıyorum arkadaşlar. Öyle öyle yani kaç metre olduğunu bularak çok şey oluyorum yani. Yakın mıyım, uzak mıyım diye hesaplıyorum. Evet arkadaşlar şimdi devam edelim. Aa, benzin deposu var. Benim var mı benzin biliyorum işte. Varmış benim. Şu eve gidelim. Bu iki katlarda genellikle şuraya baktıktan sonra oraya gideceğim. İlk önce şu küçük eve de bakacağım, oraya gideceğim. E genellikle yani iki katlı evlerde ben güzel bir yani silah falan buluyorum. Ama genellikle ilk önce küçüklere bakmayı çok seviyorum. Gördüğünüz gibi sıkar alacağım. Hiçbir şey almayı sevmem ben. Sıkar alırım. Sıkarsa sıkar. Famos, mamız, manatırız. Anladığınız üzere.
Yani bana göre Scar ya da M dört yüz on altı bu oyunda. Başka benim bir de A V M keskin nişancıdan bir de M yirmi dört. Yani benim başka bir şeyim yok. Arkadaşlar yanı şuna takacağım. Aynen. Mesela yana da göstereyim arkadaşlar bilmeyenler için. Bu mesela düz gösteriyor. Bu da yan gösteriyor silah. Böyle yani. O yakını uzağı gösteriyor. Neyse şimdi buradan atlayalım. Gidelim. Nereye doğru gidelim? Alanın tam ortasına doğru yardılalım. Aynen gidelim yani. Yardılalım derken gidelim. Şurada araba var aslında. Aa, dur araba var. En iyisi uzaklaşalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben neden yani abi neden korkuyorsun sat, aa, si, adamlardan dersen arkadaşlar ben korkmuyorum. Sadece onlar hani havaya fişek gönderdi ya. Şimdi
I need consumables.
I need consumables.
onların geneli A V M'si oluyor. Sonra bizi vuruyorlar arkadaşlar. Onun için oraya hiç gitmiyorum. Gerek yok. Yani bir de oraya gitmeye gerek yok arkadaşlar. Bizim üç numara da e, arabada hakkı bitmiş. İşte oraya atacak drop'u.
I'm out.
I'm out.
Adam çağır.
Need ammo.
Need ammo.
Biz e, şimdi üç numara gideceğiz. üç numara diyeceğim ki benim gel, ben, gel beni almaya gel diyeceğim. üç numara beni almaya gel diyeceğim. üç numara ben şu anda video çekiyorum da kanalımı açacağım. Beni almaya gelir misin? Bu zamanda ha, benim arabam yok. Araba bulamadım. Ya daha ne tam şu, şu tarafta şu tarafta araba bulmuştum ama orada şu tarafta adamlar olduğu için gidemedim. Şimdi üç numaraya söyledim. üç numara gelecek. üç numaradan yani yardım ederse alacaktı beni diye düşünüyorum. Şu an üç numaraya doğru gidiyorum. iki numara e, bayağı bir geride kalmış. Aynen ne diyeyim bilmiyorum ama arkadaş alan bu taraftan vuracağı için alan bu tarafa doğru gelecek. O yüzden ben tam burada durmam gerekiyor. Burada bir yerde ev bulacağım. Ha, tam şuraya gidelim. Şuraya gidelim. Kaç metreymiş bir de bakalım.
Marked a location.
Marked a location.
yüz yirmi dört metreymiş. yüz, yüz, ha, orada zaten metre yazıyor. Ben onu onun için gönderiyorum. Kaç evime, yani ev yok evime değil de oradaki eve kaç metre olduğunu tah-, yani görüyorum, tahmin değil de görüyorum. İşte e, şuraya göndersem
Marked a
Marked a
ne verecek?
location.
location.
Hop, bir metre. Hop.
Sıfır metre. Bir metrede kalıyor, ne bileyim, bilmiyorum, ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ama benim bildiğim ya, o sadece. Arkadaşlar A K M daha iyi. Ben A K M alacağım. Ha arkadaşlar benim hiçbir tabancam yok. Şöyle şuradan da tabanca aldım mı tamamdır. Arkadaşlar benim tabancam burada. Şöyle göstereyim. Öyle. Arkadaşlar bu kırk mevre alıyordu diye biliyorum. Almıyormuş. Bu alıyor. Tamam, bu alıyor. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle de gidelim. Yani alan bu taraftan vuracağı için bu tarafa gelecek alan. Çünkü alan tam olarak şuradan vuracak. Biz de şurada durursak alan bizde olur herhangi bir nedenden. O yüzden yani biz yolumuza devam edelim. Oyunu bitirmeye çalışalım. Ölmemeye çalışalım. Kazanmaya çalışalım. Arkadaşlar şimdi herkesin bir hakkı var. üç numara hakkını harcamış. dört numara hakkını harcayıp ölmüş. Benim bir hakkım var. T C Yusuf'un bir hakkı var. Anladığınız üzere. O, bu T C Yusuf'a diyeceğim bana istek at. Oh arkadaşlar, oh oh oh. Oh oh. üç numaraymış. Gidelim hadi. Evet arkadaşlar. üç numara. Nereden abone ol diyebilir misin? üç numara ol diyebilir misin kanalımıza? Arkadaşlar demesini bekliyorum. üç numara kanalımıza abone olup like atmayı.
Get in the car.
Arkadaşlar like atın desenize bir tane desene. Abone olup like atın desene bizim kanalımıza.
I need consumables.
Hadi üç numara.
I need consumables.
Arkadaşlar şu an dediğim gibi adam üç numara söylemiyor. Ben şu anda video çekiyorum mu anlayamadı. Ben de hoparlörümü söyleyip size diyorum. İşte hadi arabaya binelim gel diyorum.
Get in the car.
Arkadaşlar bu yani üç numara anlıyor mu beni bilmiyorum. Duyuyor mu bilmiyorum. Hadi gel sene. <laughs> Gelmiyor, takıldı kaldı arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, ben şuna bakmak istiyorum. Ha bu uçurtma. Tamam arkadaşlar, uçalım. Aracı hiç gerek yok. Bunu değil. Şuna bineceğiz. Evet arkadaşlar, buna binip şu anda gideceğiz. Ama uzadığı için gelmedi. Hop bindik arkadaşlar. O da bindi. Şu anda gideceğiz arkadaşlar. Uçacağız, bekleyeceğiz biraz. Sonra bu bana geri geliyor mu? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ben uçacak mı? Ay arkadaşlar, şu anda üç numaraya doğru gideceğim. Arkadaşlar atladık arkadaşlar. Arkadaşlar benden gidiyormuş. Tuh. Be tuh. Üç numara yanımda arkadaşlar. Hemen tünele mi girer insan? Bir vicdansız ya. Bir bekler insan ya. Vicdansız. Kanalıma like da abone olur der misin üç numara? Hadi üç numara ne olur. Bak arkadaşlar seni bekliyor. Arkadaşlar demiyor. Diyorum ama demiyor. Demiyor arkadaşlar. Utanıyor herhalde. Bilmiyorum. İşte arkadaşlar yani ben yani hedefim kazanmak diyebilirim size. Ben daha hani gördüğünüz gibi nasıl uçtuk, nasıl gittik ben de bilmiyorum arkadaşlar. Buradan sonra arkadaşlar ben bu videolarıma hiç montaj yapmıyorum bak gerçekten arkadaşlar. Ben hiç videoma yani kesmişim olur ama keserim videomu. Neden? Yani bir şey beş dakikamla bir şey olur, videoyu durdururum. Ama yani, durdurmam ben videoyu kesmem. Keserim de şu anlamında kesmem.
Supply store marked.
Bir şey yapmam.
Videoma devam ederim. Bende montaj olmaz arkadaşlar. Yani bana güvenin. Bende montaj montaj olmaz. Montaj montaj tontaj montaj olmaz arkadaşlar diyemedim. Yani bana güvenebilirsiniz arkadaşlar. Benim üç numarayı korumam gerekiyor. Benim neden bir hakkım var arkadaşlar. Ama üç numaranın hiçbir hakkı yok arkadaşlar. O yüzden bir numara korunursa daha iyi olur dersek daha güzel olacaktır. İşte arkadaşlar benim bu A K M ile bunu değiştireceğim. Zaten A K M'nin şarjı yani değiştirdim bir de. Şu nereye geldi? O dikkatli olalım. Arkadaşlar üstümüzdeler.
Form up on me. Point.
Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Korkmaya gerek yok. Hop atla. Bakalım. Hop papami. Fol papami. Mesela fol papami ne söyleyeyim? Etrafıma oturtlanıyor. İşte arkadaşlar ben şimdi e, bu adamın yanına gidiyorum. Gidelim. Yavaş yavaş. Örümcek ağım var. Şu çatının üstüne çıkacağım. Ah arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Benim bir canlanma hakkım var. Birazdan gelirim. Başka yere atlarım ben. Evet. Ne oldu? Heh, öldük. Evet arkadaşlar ben ben platin beş mi arkadaşlar? Ben herhalde beş. Dur bir dakika arkadaşlar. Aynen arkadaşlar, ben platin beşim. Ben platin beş olmuşum arkadaşlar. Sizleri de bekliyorum arkadaşlar. Burada da yani size dediğim gibi bu P U B G'de bana bağlanıp da T C T C Fezir yazarak benimle bağlanabilirsiniz. Ama o Türk bayrağını yapmak biraz sıkıntı arkadaşlar. Uğraştırıyor insanı. Ben de birinden kopyalayıp adımı biraz Fezir yaptım. Yani T C Alfa'yı kopyaladım, Fezir yaptım. İşte size de öneriyorum. Beni ya da herhangi bir arkadaşınızda öyle bir şey varsa onu kopyalayıp da kendinize yapıp da adınızı biraz değiştirirsiniz. Burada da videomuzun bir sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz. Görüşürüz.